Biliyor musunuz, ben tam 4 kere öldüm. Nasıl mı hala ayaktayım? Bunu ben de kendime soruyorum. Sorguladığım çok fazla şey var. Sorgulayabilme cesareti ve gücü bulabiliyorum artık. Bu gücü nerede ve nasıl mı buldum? Takip edin beni. Size göstereceğim. Size ismimi söylemeyeceğim. Korktuğumdan değil, kızımın mahremiyetini korumak zorunda olduğumdan. Ben korkmayı çok önceden bıraktım. Çocukluğumda yaşıtlarım hayaletlerden korkarken ben canım bildiklerimden korkuyordum. Ailem dediklerimden. Yuvam bildiğim yerden ölesiye korkuyordum. İlk ölümüm onların elinden oldu çünkü. Çocukluğum kötü geçti benim. Çocukluk nedir bilmedim. Çocuk ne yapar, çocuklukta ne yapılır hiç bilmedim. Annem bildiğim kişinin anneannem olduğunu öğrendiğimde çocuktum çünkü. Öz babası tarafından tecavüze uğramış bir kızın bebeği olduğumu öğrendiğimde de ben hala çocuktum. Çocukluğumu o zaman gömdüm işte. Çünkü çoktan öldürülmüştü. Ben de gömdüm. Hala derin uyuyamıyorum biliyor musunuz? Güzel rüya da göremem ben. Güzel nedir buraya gelmezden önce de bilmezdim. Bir tek kızımı bilirim güzel. Bir de kolum kanadım olmayı istemiş birkaç iyi kişiyi. Hayaller kurmadan büyüdüm. Pembeyi değil siyahı yaşadım ben hep. Anne bildiğim anneannemin oğlu, abim dediğim dayım tüm renklerimi elimden çok önce aldı benim. Tecavüzlerin başladığı o ilk gün benim de ölüm günümdü. İkinci kez öldürüldüm işte ben o gün. Genç kızlığımı da o zaman gömdüm.
Evlendim. Allah nasip etti demek bir bebeğimin olmasını ki gelinlik giyebildim tüm karanlığa rağmen. Ama çok korkunç bir ölüm daha bekliyordu beni. Hamileydim. Ama açtım. Bir lokma ekmeğe muhtaç kalır mı insan? Ben kaldım. Doğuma gittiğimde 5 gündür hiçbir şey yememiştim. Ve yavrumu ölü olarak kucağıma aldım. Öldüm o anda ben de. İçim nasıl yandı. O gün mezara adını bile koyamadığım yavrumla birlikte ben de gömüldüm. Ama Allah o acıyla bir başıma bırakmadı beni. Kızımı dünyaya getirdim sonra. Dünyalar benim oldu. Dirildim işte o an ilk kez. Kocaman, umutlu, derin bir nefes aldım ilk kez. Çok şükür. Çok. İnsan hiç vazgeçmemeliydi. Kızım bana en çok bunu öğretti. Her kötülüğün ardından doğan güneşi, güneşin hep doğduğu gerçeğini. İyiydi uzun bir süre her şey. Yaralarımı acıtmıyordu artık o kadar. Ama insanın o karanlık yanı, tehlikenin can bulmuş hali, bir gölge gibi hep takipteydi. Unutmuştum ben o hali. Bir tecavüzle hatırlattılar. Mahvoldum. Utanç, acı, şok, isyan. Öldüm. Nereye mi gömüldüm? İnkara. Sessiz çığlığımı kimse duymadı benim. Bütün başıma gelenlerden sonra inancıma da küstüm. Bıraktım ibadeti. Neden ben? Neden beni görmüyorsun Allah'ım? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Ne yaptım ben Allah'ım diye diye deliye döndüm. Sonra mı? İşte buradayım. Buranın adı da tıpkı benim ismim gibi mühim değil. Buranın adı sevgi, şefkat. Sevginin mekanlaşmış hali. Sokaktaki dediğiniz de insan. Öteki değil. Senin, benim aynam. Siz onlara dokunuyorsunuz ya. Aslında onlar da size dokunuyor. İyileşiyorsunuz. Göz göze geldiğiniz her bakışta kendi acılarınızı tanıyorsunuz. Şaşırıyorsunuz. Bu bile şifa anlayana. Hakikat öyle kolay gözükmüyor insana. Arayacaksın. Zorluklardan, acılardan yılmayacaksın. Her şey gelebilir insanın başına. Yeniden başlamayı göze alacaksın. Korkmayacaksın. Ben hala arıyorum hakikati. Bulmak diye bir şey yok ki. Yaşamak, hakikati arama serüveni. Zor olacak elbet.
Eşime ne mi oldu? Öldü. Dilim varmıyor söylemeye ne yaptığını. Ama benim yaşadığımı kızımın yaşamasına asla izin vermezdim. Vermedim de. Allah'ım aldı canını, kızıma dokunamadı. Çok şükür Allah'ıma, çok şükür.